Kul de ki kunu olun hicareten taşlar olun, ev hadiden veya demir olun. İster taş olun, ister demir olun. Ev veya halkan bir yaratış, halk. Mimma o şeyden ki yekburu fi sudurikum göğüslerinizde, kalplerinizde büyüttüğünüz, tasavvur ettiğiniz şeylerden hayal ötesi bir yaratık olun. Feseyekulûne elbette diyecekler, men yu'iduna bizi kim iade edecek? Kul de ki, yani bizi kim yeniden diriltecek, iade etmek burada. Kul de ki ellezî fetarakum sizi yaratan evvele merratin ilk kez sizi yoktan var eden de. Fese yunğizûne ileyke ru'usehum sana başlarını sallayacaklar ve yekulûne ve şöyle diyecekler. Meta huve o ne zaman? Kul de ki asa en yekune kariben onun yakın olması umulur de. Yevme yed'ûkum sizi çağırdıkları gün ve testecibûne bihamdihi hamd ile ona hamd ile icabet edeceksiniz. İcabet edersiniz. Ve tezunnûne ve zannedersiniz, düşünürsünüz. İn lebithtum illa kalila. İn lebithtum kalmadınız illa ancak kalilen çok az bir süre dünyada çok az bir süre kaldığınızı zannedersiniz. Ve kul de ki li'ibadi kullarım için kullarıma söyle yekulu söylesinler elleti hiye ahsenu en güzel olan şeyi söylesinler. En güzeli. Yani konuşmalarına en güzel şekilde konuşmalarına dikkat etsinler. Kendi aralarında da inne şeytane şüphesiz şeytan yenzagu bozar beynehum aralarını. İnne şeytane şüphesiz şeytan kâne lil insani insan için aduvven mubina apaçık bir düşmandır. Rabbukum Rabbiniz a'lemu bikum sizi daha iyi bilir. İn yeşe eğer dilerse yerhamkum size merhamet eder. Ev veya in yeşe eğer dilerse Yuazzibkum size azap eder. Ve ma erselnake seni göndermedik. Aleyhim onların üzerine vekila vekil olarak göndermedik. Ve rabbuke ve senin Rabbin e'lemu daha iyi bilir. Bimen o kimseyi ki fissemavati göklerde olan vel ardı ve yerde olan kimseyi, kimseleri Rabbin daha iyi bilir. Ve lekad feddalna ba'den nebiyyine ala ba'din. Ve lekad feddalna üstün kılmışızdır peygamberlerin bir kısmını ala ba'din bir kısmının üzerine üstün kılmışızdır. Ve ateyna ve vermişizdir Davud'e, Davud'a da Zebura, Zebur'u vermişizdir. Kul de ki ud'u çağırın ellezine zaamtum min dunihi ondan başka iddia ettiklerinizi çağırın. Fela yemlikune malik olamazlar. Keşfe zurri ankum sizden zararı açmaya, gidermeye malik olamazlar. Güçleri yetmez. Ve la tahvila ne de değiştirmeye güçleri yetmez. Ulaike işte onlar ellezine o kimselerdir ki yed'une çağırıyorlar. Yebteğu ila rabbihim el vesilete Rablerine ulaşmaya bir vesile arayan kimselerdir. Yebtegûne arıyorlar ila rabbihim Rablerine el vesilete bir vesile, bir araç. Eyyuhum onların hangisi akrabu daha yakındır ve yercune ve umuyorlar rahmetehu onun rahmetini ve yehâfûne ve korkuyorlar azâbehu onun azabından korkuyorlar. İnne azâbe rabbike şüphesiz sen Rabbinin azabı inne azâbe rabbike şüphesiz Rabbinin azabı kâne mahzûrâ korkunçtur. Korkulması gereken bir şeydir. Ve in eğer min kariyetin ve in yoktur min kariyetin hiçbir şehir, hiçbir ülke illa ancak olmasın. Nahnu biz muhlikuha onu helak etmiş olmayalım. Yani helak etmeyeceğimiz hiçbir ülke yoktur. Kable yevmil kıyameti, kıyamet gününden önce. Ev veya muazzibuha, ona azap etmiş olmayalım. Azaben şediden, şiddetli bir azapla azap edeceğimiz, etmeyeceğimiz bir e, ülke, bir şehir, bir kariye yoktur. Kâne zâlike, işte bu fil kitabi, kitapta mestura yazılıdır. Satır satır yazılmıştır. Ki biz kıyamet gününden önce helak etmeyeceğimiz veya şiddetli bir azapla cezalandırmayacağımız bir ülke yoktur.